Korkup sığınıp topukladın ya, tarihin çöp sepetinde kal, artık Aydın'ın gündeminde sen yoksun. Adı Efe, sözde Efe, topuklamış topuğu kırık Efe, oradan camın arkasından buraya bakarken yüz binlerce Efe karşıya Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne bakıyor. O bina milli irade hırsızlarının, siyasi kapkaççıların, siyasi yan kesicilerin değil, siz Aydınlılarındır, sizindir o bina. Buradan Erdoğan'a bir çağrı yapıyorum. Cesaretin varsa ister burada alınacak kararla belediye meclisini ve tüm yedekleri boşaltarak, ister birlikte alacağımız kararla mecliste gereğini yaparak Hodri Meydan Aydın seçimlerini yenileyelim. Hodri Meydan. Sözde transferle, siyasi yan kesicilikle güç topladığını iddia edenlere Hodri Meydan Aydın'a sandığı koyalım.